Merhaba, bugün tiramisu yapıyorum. Bunun için üç yumurtayı kırdım. Üzerine bir su bardağı şekeri ekliyorum. Yumurta ve şeker beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Şimdi içerisine bir fincan süt, kahve fincanıyla iki yemek kaşığı da sıvı yağ. Göz kararı dökeceğim şöyle. bir su bardağı un, iki yemek kaşığı dolusu kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Burayı çok hafif karıştıracağım köpüğünü söndürmeden. Harcın kıvamı bu şekilde. Bayağı akışkan. Önceden yağladığım borcama döküyorum. Harcı güzelce tepsiye döktükten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırına gönderiyorum. Tiramisu pişerken üst kremasını hazırlıyorum ben de. beş su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişastaya ekliyorum. bir su bardağından biraz eksik toz şeker. Burayı güzelce karıştırarak pişireceğim. Krema güzelce kaynadı. Şimdi içerisine bir paket vanilyayı ilave ediyorum. Şimdi ocağın altını kapatıp kremamı bir on dakika kadar soğutacağım. Bu arada kek de fırından çıktı. O kenarda ilk sıcaklığını ata dursun. Ben de diğer yandan üç yüz mililitre bardağa bir yemek kaşığı şeker ve bir paket sade Nescafe koyuyorum. Biraz kaynar suyla açtım ve üzerini sütle dolduruyorum. Ve hazırladığım karışımı kekin üzerine döküyorum. Yalnız bu arada bu karışım sıcak değil. Süt soğuk olduğu için soğuttu. Sıcak dökersek hamur olur çünkü.
Şimdi kekimizin soğumasını bekliyoruz. Yani kenarda on on beş dakika kadar soğuttuğumuz muhallebinin içerisine iki yemek kaşığı dolusu labne peynirini ekliyoruz. Ve tel çırpıcıyla ister elimizle ister mikserle iki üç dakika kadar iyice pürüzsüz olana kadar krema çırpıyoruz. Hazırladığım kremayı kekin üzerine döküyorum. Biraz soğuduktan sonra da üzerine kakaosunu serpeceğim. Şimdi bir yarım saat soğumaya bırakıyorum. Pastanın da ilk sıcaklığı çıktı. Yani bir yarım saat kırk dakika kadar beklettim. Üzerini şimdi güzelce kakaoyla süslüyorum. Pastamız hazır. Şimdi buzdolabına koyup iki üç saat kadar dinlendireceğim. Tiramisu'yu birkaç saat dolapta dinlendirdim. Tiramisu'nun son hali de bu şekilde. Yumuşacık keki zaten çok güzel. Dokusuna da bakalım. Çok güzel bir lezzeti var. Yapanlara afiyet olsun.